Cancağızlarım hoş geldiniz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Haydi şimdi oyuna.
Yalnız eksi 4 aldım ya o fight'te. Yine ama sağlam fight yaptık orada ya.
Ben
Vallahi tekli var.
üstümüzde.
Aynen. Üçlü var, bir de tekli vardı. Tekli de geliyor gibi. Tekli bot herhalde.
Şu evde de var.
M4 var. M4 var.
İkinci katta abi.
Bak bunda M7 var Yasin. Al.
M4'ü aldınız mı?
Yo ben almadım.
Şu an bana bakıyor gibi. Biraz yedi benden. Diğeri de burada. Tamam bitti.
Tamam. Uzi'nin gözünü seveyim.
Vallahi billahi ya Uzi güzel ha. <laughs> Tırırt ediyor ama <laughs> iyi ediyor.
Uzi harika.
Bayram.
Tamam.
Bir tane bot sıktı bana diyecektim. Bayram şunu da al.
Al.
Al. Bak Bayram.
Tamam. Ne attın? Sürüldü. Tamam oğlum kavga etme. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Kafayı mı yedin? Oğlum burada bir isteyen var. Manyak mısın?
Bence çıkılır şuradan ama. Çıkılmaz mı?
Evin tepesine mi atmıştır o?
Yok lan yok burada.
Yok. Hadi lan tutmadı.
Hadi be, AVM var.
Diğer silahın neydi? Kar 98 mi?
M7 var benim ya.
Hı. Harita bulamadık değil mi? Ne yapıyoruz, burada mıyız? Bekliyor muyuz?
Tamam, bir tanesi de andilla gibi koşuyor ortada.
İki kişiler ha. Biri bize bak.
Dur dur, drop'a gidiyor, drop'a gidiyor. Bırak, sıkma sıkma. Gitsin drop'a, gitsin drop'a, gitsin gitsin gitsin.
Biz buradakini aldık, size doğru geliyoruz.
Şurada iki var. Köprüden geliyor. Kanka köprüye baksana ben. Şeye bak, o da geçiyor.
Baydım birini AVM ile.
Tamam abi, ikisi kaldı sadece.
Bak bak bak.
Ben oynuyorum köprüye doğru.
Tamam. CanCaazlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.